Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlarınız olsun. Geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Ve anneler gününüz de kutlu olsun diyelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Ben de ne yapayım? İyiyim Allah'a şükür. Şimdi sabahleyin oğlumla dışarı çıktık. Onu parkta oynatacağım birazcık. Ondan sonra şansımız var ise, çiçekçi açıksa eşime, anneme, kayınvalideme anneler günü nedeniyle çiçek alacağız. Bakalım hayırlısı. Uh. Şimdi bizim buradaki büyük parka gideceğiz. Orada da size birazcık bir şeyler çekmeye çalışacağım. Ne var ne yok diye. Böyle bir gün olacak. Oradan doğru da çiçekçiye doğru yürüyeceğiz. Çiçekçi birazcık uzak. Bir iki kilometre uzaklıkta parktan. Oraya kadar yürüyeceğiz. Ondan sonra şansımız varsa çiçeğimizi alacağız. Şansımız yoksa elimiz boş geri döneceğiz. Neyse, parkta görüşürüz. Evet, parka yaklaştık. Yani biraz sessiz olsam kuşların sesini de duyarsınız. Şu an bu gideceğimiz parkın işi, ismi e, Kuş Parkı. Bu parkın özelliği her sene aynı kuş geriye bu parka geliyor. Ve burada yumurtasını çıkartıp yavrusunu büyütüp kışa doğru buradan kaçıp gidiyor. Şimdi o parka gideceğiz. O parkta da o orada olan, yani o her sene geri gelen kuşların eee, türlerini size göstereyim. Bir levha var, orada her şey yazıyor. Hem güzel bir botanik bahçe gideceğimiz yer, hem de e, dediğim gibi kuş bahçesi. Bu kuşlar her sene her sene geri geliyor. Oraya da vardık mı devamını görürüz. Şimdi şu geçtiğimiz yolu videosunu şeyini göstereyim size. Çok güzel. Ondan sonra Yani böyle bir yerden geçiyoruz, bahçeye gidiyoruz. Tabii hemen yanlar ev falan. Ama yeşillik içinde. Çok güzel bir yer. Burada da benim paşam. Parka götürüyorum. Benim için sabah sporu oluyor. Adım atmış oluyorum. O da güzelce oynayacak, yorulacak. Güzel bir öğle uykusu yapacak. Morgen!
Wünsche Ihnen einen schönen Sonntag.
Ihnen auch. Hayırlı pazarlar diledi. Pazar mübarek olsun dedi bugün. Ben parka, bunlar kiliseye gidiyor ya. Az sonra saat on birde bunların ayinleri başlar. Şimdi şöyle güzelce parkımıza doğru gidelim. Şu ileride. Şuradaki ev benim hayalim. Adam resmen ormanın ortasına villasını dikmiş ya. Mükemmel bir şey. Evet, parka yaklaşıyoruz. Yani sesini de duyuyordursunuz. Her yerde kuş sesleri. Çocuğunu tek getiren adam ben değilmişim. Buranın e, açılış saatleri var. Morgen. Einen wunderschönen. Gördüğünüz gibi parka hoş geldiniz. Yani burada her tür kuşun sesini duyabilirsiniz şimdi. Ve çok güzel. İnsanı böyle e, sükunete getiriyor ya. Ya işte böyle. Şimdi az sonra geleceğimiz, yani göstereceğim levhanın oraya varacağız. Ondan sonra kamerayı bir daha çeviririm. Ortalığı güzelce ne gösteririm size. Hoppa. Birazcık gezeriz. Ondan sonra da benim paşamı oynatır. Çiçekçiye doğru yol alırız. Tamam mı? Hadi bakalım. Görüşürüz az sonra.
Şu an buraya, yani buranın kelebeklerini gösteriyorum. Tabi üzerine koskocaman çarpı atmışlar ama bu da buranın insanlarını yani. Bunların hepsi buranın yerlisiymiş. Ne oldu oğlum? Ay şey, <laughs> tamam. Şuraya bak ne yapıyor. Şimdi millet çocuk oynama parkına doğru gidiyoruz. Orada bayağı bir insan var. Onları rahatsız etmemek için ee, burada bir bitireyim ben. Ondan sonra gittiler mi bir daha açarım. Şimdi arkadaşlar küçük parktan çıktık. Çok dolmaya başladı. Çok insan geldi. Şimdi şu ileride bir tane büyük park var. Oraya gideceğiz. Orası da daha sessiz, sakin gibi görünüyor.
Verstehe gar nicht, warum das so lange alles gedauert hat. Weil wenn ich, wenn ich nicht treffen möchte, dann ich gekommen, ne? Der kann ja schon sagen.
Burası da büyük park. Burada da ama birkaç kişi var. Onun için maalesef burada çok büyük bir çekim yapamayacağım. İnsanları rahatsız etmeye hakkımız yok değil mi? Hadi bakalım, burada da birazcık oynayalım. Ondan sonra çiçekçiye doğru giderken görüşürüz. Yavaş. Hadi çık. Yavaş, yavaş. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Yavaş, yavaş. Gel. Dur, dur. Hadi bakalım. Hoppala. Hadi koş. Evet arkadaşlar. Parktan çıktık. Bir buçuk saat parkta oynadık. Şimdi çiçekçiye doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Ondan sonra çiçekçiden pas... Pasta diyecektim var ya. Çiçekçiden pasta alacağız, evet. Çiçekçiden çiçeğimizi aldıktan sonra eve gitmemiz lazım. Önce eşime sürpriz yaparız. Sonra bu paşa uyuması lazım. Uyku saati gidiyor çünkü. Ondan sonra <sighs> yoruldum. Ondan sonra da işte annelerimize gideriz. Olay bu. Şimdi birazcık ortalığı çekeyim. Buraların nasıl bir yer olduklarını görün. Buralar güzel. Benim hoşuma gidiyor buralar. Şimdi şöyle böyle yavaş yavaş gideceğiz.
Şu gördüğünüz binaların hepsi harpten sonra, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılanlar. Ha, aralarında belki Birinci Dünya Savaşı'ndan da sağlam kalanlar vardır. Ama e, çoğu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, yani rahat bir yüz senelik, he yüz sene diyorum, seksen senelik, doksan senelik evler bunlar. Ama hepsi birbirinden güzel görünüyor yani. Şöyle şurayı göstereyim. Ondan sonra buralar böyle eski eski evler. İşte zamanında adamlar gelmiş almışlar. Şimdi içinde oturuyorlar. Kimisi müstakil ev, yani kendisine sadece kendisi oturuyor. Ama çoğu da üç aileli elli altmış metrekarelik dairelerden oluşan evler, binalar yani. Ve tabii şurası daha çok. Şimdi şuradan sol yapacağız. Ondan sonra şöyle bir iki kilometre boyunca düpdüz. Ne sağa ne sola bakacağız. Ondan sonra çiçekçiye vuruyoruz. Ya maksat benim için şu oluşumdan dışarı çıkmak. Zaten öğleden sonra da bir daha çıkacağız. Onun için kısa tutuyorum. Hem yorulsun, uykusunu gelsin. Uykusunu zamanında yapsın. Hem de benim için yürüyüş olsun. Bu yani. Şimdi bu istikamette iki kilometre yürüyeceğim ben. Sizi de almak isterim ama kolum yoruldu. Onun için ilerlerde görüşürüz. Arkadaşlar yolda giderken size ilginç bir şey göstereceğim. Almanya'da olmaz diyeceğiniz bir şey var ama şurada gördüğünüz sıra ekmek sırası. Adamlar ekmek almak için sıra bekliyor. Manyak bir şey değil mi?
<sighs> Vallahi arkadaşlar, la iki kilometre dedik, bu iki kilometreden fazla çıktı. Allah vere daha açık olsun. Arabayla bu yola geldiğimde bu kadar uzak gelmiyor ya. İki dakikada varıyorsun. Allah inandırsın rahat bir yirmi dakikadan beri yürüyorum. Ama yanılmıyorsam şu köşe, yoksa ondan sonraki köşe çiçekçi olması lazım. Aa, buraya da yeni yapıyorlar baksana. Adamlar her yere yeni yeni evler yapıyor. Durun bir size göstereyim. Hep komple yeni evler. Bunlara sosyal ev diyorlar. Yani güya kirası ucuz ev. Ama hiç alakası yok. En azından sekiz yüz euro dokuz yüz euro kirası vardır bunların. Ama güzel, yeni ev. Alınır. Altında da sanırım böyle şeyler olacak, dükkanlar olacak. Şurası mesela dükkan olacak diye düşünüyorum. Ama yine de çok yoruldum ya. Birazcık daha gideceğiz. Ondan sonra vardık. Vallahi bilmiyorum. Görüyor musunuz ama dur bir dakika. Şöyle. Abi burada da sıra bekliyorlar ya. Olamaz böyle. Ha, neyse. Allah'a şükür. Varabildik. Önemli olan o. Vardık. Ne kornaya basıyorsunuz ya? Şimdi gidelim güzelce. Çiçeklerimizi de yaptıralım, alalım. Ya şimdi bu pazar gününe gelmesinin bir dezavantajı şu. Bu Almanlar yani Hristiyanlar pazar günü kiliseden çıktıktan sonra eee, mezarlıklara giderler. Hani oraya da çiçek götürürler, mum götürürler. Öyle yani. Öyle olduğu için de sıra olabilir. Ama bayağı dolu. Yani sokağa kadar taşlıysa içeriği bilmek istemiyorum. Neyse görüşürüz az sonra. Allah'a emanet. Allah'a emanet olun da az sonra görüşürüz. Allah'a şükür kurtuldum. Çıktım çiçekçiden. Tam bir saat sürdü. Daha bir buçuk saat sürdü çıkmam. Çok doluydu ya. Acayip bir şey. Ve e, insanların istekleri de bir acayip tuhafmış. Bunu gördüm.
Aldığım çiçekleri size göstereyim. Üç defa aynısından aldım. Güzel oldular. Yani benim içime sindi yani. Güzeldi. Şimdi bir daha tın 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 ayaklarımız açılması için yavaş yavaş eve gideceğiz. Arada sırada bir e, kamerayı açarım. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Ben yolumun sonuna geldim. Çok yoruldum. Haşıdım çıktı. Yani bayağı yoruldum. Ama değdi. Sevdiklerime güzel bir çiçek yaptırdım. İnşallah onları sevindirebilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Haydi bay bay.